Bu kanalımız gerçekten nerede bakarsan bir 50-60 yıldır beklediğimiz bir projeydi. Bu sadece bizim Ortayol Mahallesi için değil, diğer komşu köyler için de Aşalan, Göroluk, hatta Azıklı'ya kadar bu kanallar işlev görecek. Tarımsal alanımız daha da çok yükselecek bu durumda. Bu yaptıkları iş için kendilerine sonsuz müteşekkiriz.
Ev defreta ku îro ke ji me re çêbûyî defretekî pir mezin e, pir bihagiran e, nayê ziman. Çimkî ev e 100 sal e em îhtiyacî wê avê bûn, van kanala bûn. Îro ke hatiye em gele memnûn in, em gele spasê li we jî dikin. Ew kesê bûyî sebeb ev kanala ji me re çêkirî heft gund in, em heft gund ber vî va kanalan in. Xweda ji hemîşka razî bit.